Sultan II. Mahmud, 30. padişahımız. Padişahlar o dönemde tebdili kıyafet giyerek halkın arasına karışırlardı. Halk ne yer, ne içer, ne alır, ne satar derdiyle dertlenmek için halktan biriymiş gibi halkın içerisine girip dolaşırlardı. Yine bir gün halkın içerisine dolaşırken bir çocuğun ağlamakta olduğunu duyar. Varır yanına, neden ağlıyorsun evladım der. Çocuk parası olduğunu, onu kaybettiğini ve onun için ağladığını söyler. Padişah kesesinden bir altın çıkarır. Al evladım, ağlamana gerek yok der. Çocuk alamam efendim, ailem kızar bu altını nereden bulduğumu sorarlar. Padişah ver dersin yavrum deyince hayır efendim, o zaman bana daha çok kızarlar. Bilirler padişahın bir altın vermeyeceğini, daha çok altın vermiştir. Ne yaptın altınları diye sorarlar deyince padişah kesenin hepsini verir çocuğa. Yine bir gün dolaşırken padişah kulağına Tıkandı Baba isminde birisinin olduğu gelir ve onu ziyaret etmek ister. Bir çay ocağı vardır Tıkandı Baba'nın. Varır bakar, çay ocağında kimse yok. Der ki baba iki çay getir. İki çayla birlikte gelir Tıkandı Baba. Birisini alır, birisine sen al otur karşıma bir sohbet edelim baba der. Tabii efendim der. Der ki nereden geliyor Tıkandı Baba meselesi? Tıkandı Baba başlar anlatmaya. Efendim bir gün rüyamda bir yere gittim. Orada çeşmeler vardı. Birçok çeşme vardı orada. Kimi çeşme çok akıyor, kimi az akıyor. Böyle değişik çeşmeler vardı. Sordum, çok akan çeşme kimin? Filanın. Bu kimin? Filanın. Bu filanın çeşmesi. En son damla damla akan çeşme. Bu kimin çeşmesi? Bu da senin çeşmen dediler bana. Ben de herkesin kakarken benimki neden akmıyordum. Yerden bir kıymık buldum. İçini böyle karıştırayım, benimki de aksın niyetiyle karıştırırken kıymık içinde kırıldı. Damlayan da damlamaz oldu. O anda birisi geldi, dedi tıkandı baba, akmaz. Sonra uyandım kanter içerisinde. O gün bugündür bana tıkandı baba derler. İşim gücüm rast gitmiyor efendim der. Padişah tamam der, çayı da bitmiştir. Kalkar saraya gider. Saraya varır, vezirine söyler. Der ki filan yerde bir çaycı var. Adı Tıkandı Baba. Günlerden Ramazan birinci günüdür. Der ki 30 Ramazan boyunca bir tepsi baklava yapın. Her bir dilimine bir altın yerleştirin. Tıkandı Baba'ya götürün. Padişah gönderdiğin verin der. Vezir tabii ki padişahım der. Hemen bir tepsi yaptırır. Baklavayı içine altınları yerleştirir. Doğru Tıkandı Baba'ya götürür. Tıkandı Baba'ya padişahın gönderdiğini söyler. Padişah bizi nereden tanır der ama alır. O anda da Allah razı olsun der. Alır.
Ve sevinir. Der ki herhalde işler açıldı. Çıkar. Evine doğru gitmektedir. Giderken der ki çocuklar baklavayı yiyip ne yapacaklar? Zaten işler yolunda değil. Bir yiyecek bir şeyler alayım ekstradan. Satayım ben bunun en iyisi der. Hemen bir tezgah kurar koyar oraya. Der ki baklava sattık mı sattık. Hemen birisi bir altın karşılığında alır. O altınla da gider. Erzak alır evine. Doğru evin yolunu tutar. Eve varır. Ve 30 Ramazan boyunca bu şekilde hadise devam eder. Tıkandı Baba baklavayı alır ve gider hemen satar bir altına. O şekilde çarkı döndürür. Neyse padişah 30 gün sonra der ki bizim Tıkandı Baba'ya bakın hele ne durumda. Gelir vezirler bakarlar Tıkandı Baba'ya. Derler ki padişahım Tıkandı Baba aynı. Çağırın bakalım benim huzuruma bir göreyim onu der. Çağırırlar Tıkandı Baba'yı. Padişah sorar. Efendim 30 gün boyunca tepsiler baklava geldi mi size? Geldi efendim. Ne yaptın onları? Der ki efendim bizim baklavaya ihtiyacımız yok. Ben onların hepsini sattım der. Peki onların içerisinde her bir dilimine altın yerleştirmiştik ama nasibin yokmuş der. Girer koluna gel der Tıkandı Baba, götürür sarayın hazinesinin içerisine. Der ki baba al sana kürek, aldığın kadar senin olsun. Tıkandı Baba Bismillah der. İlk defa o kadar altın görmüş heyecanla küre daldırır, küre ters daldırır. Kürenin üzerinde bir tane altın kalır. Al baba senin nasibin bu der. Bitmedi. Bekle der. Ben vezirlerime bir şey söyleyeceğim. Padişah çıkar. Vezirlerine der ki Tıkandı Babayı alın. Filan yere götürün. Orada bir taş almasını söyleyin. Alacağı taşa karışmayın. Attığı yere kadar ki mesafe kendisiyle arasındaki olan mesafe kadar alan yere senin olduğunu Tıkandı Baba'ya verin orayı, eksin diksin geçimini sağlasın der. Götürürler Tıkandı Baba'yı araziye. Derler baba bir taş al hele. Tıkandı Baba bakar sağa sola. O anda oradan bir tane kaya bulur. Kayayı kaldırır. Derler baba at kayayı. Attığın yerle senin arandaki mesafe senin olacak derler. Tıkandı Baba tam atayım derken kafasına düşer. Orada ölür. Mezarı da oradadır. Vezirler gelir durumu padişaha anlatırlar. Padişah bugün kullanmış olduğumuz sözü söyler. Vermeyince mabut neylesin padişah Mahmud der. Eyvallah. Biri bir gün zamanın birinde. Diğer hadisede görüşmek üzere.